Merhaba, şimdi size düzen sevenler için Kaktüskedinin bu dokuz kancalı kapı arkası askılığından bahsedeceğim.
Kapınız çok mu kalın? O zaman size dört buçuk santim kalınlığındaki tüm kapılar için uyumlu olan bu dokuz kancalı kapı arkası askılığımızı tavsiye edeceğim. Gördüğünüz gibi kapımın arkasına rahatlıkla askılığımı astım. Plastik materyali sayesinde kapıma rahatlıkla oturdu ve biliyorum ki kapımı çizmeyecek, kıyafetlerimi de zarar vermeyecek. Sırasıyla gördüğünüz gibi tüm kıyafetlerimi, hatta takımı, çantamı ve kullandığım bazı aksesuarlarımı da takıyorum. En son olarak da şimdi bir fularımı da takacağım ve hepsine yer bulmaktan dolayı oldukça mutluyum. dokuz kancalı bu askımızı sadece odalarınızın arkasında değil, banyolarınızda ve mutfak kapılarınızın arkasında da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yıkanabilen askımızın ölçüleri kırk sekiz santime dört buçuk santimdir.
Siz de eğer dokuz kancalı bu kapı arkası askılığımıza sahip olarak dağınıklığa bir son vermek istiyorsanız hemen satın alabilirsiniz.